Diriliş, uyanış, bekleyiş, çöküş, oturuş, kalkış, gidiş, dönüş gibi vıcık vıcık hamaset dolu yapımlar yüzünden Osmanlı tarihine küsenler. Bu hafta etkileşimli tarih ansiklopediniz size özel bir içerik hazırladı. Bizim anlatacağımız hikaye, imparatorluğun ihtişamını kaybetmeye yüz tuttuğu duraklama devri diyebildiğimiz zamanlara ait. Kanuni Sultan Süleyman döneminde kazanılan Mohaç Savaşı'ndan sonra Macaristan'ın büyük çoğunluğunu ele geçiren Türkler Orta Avrupa'ya yerleşir. Nemçelilere sınır komşusu olurlar. Habsburg Hanedanı tarafından idare edilen Nemçe ülkesi çetin ceviz çıkar. Osmanlı ilerleyişi Viyana'da durur. O dönem Osmanlı ve Avusturya İmparatorlukları sürekli sınırda çatışır, bir Nemçeliler bir Türkler üstün gelir, beraberlik bir türlü bozulmaz idi. Türklerin Kanije şehrinin kalesini ele geçirmeleriyle birlikte İbre Osmanlı lehine döner. Çünkü Kanije Kalesi Nemçe başkenti Viyana'ya arabayla 3 saat 19 dakika, yürüyerek 46 saat, bisikletle 12 saat 45 dakika mesafededir. Kanije'nin kaybından sonra Yusuflayan Avusturya İmparatoru 2. Ferdinand tüm Avrupa'dan, özellikle Papa'dan yardım ister. İmparator şanslıdır. Çünkü o dönem Avrupa ülkeleri kendi aralarında savaş halinde değildirler. Avrupalılar ilk Haçlı Seferi'nden itibaren kendi aralarında savaşmadıkları zamanlarda birleşip hobi olarak doğuya sefere çıkarlardı. Ferdinand'ın çağrısı ve Papa'nın desteğiyle Türkleri Avrupa'dan kovmak için iki büyük ordu oluşturmuşlardı. Bu ordulardan daha büyük olanın başına bizzat Avusturya İmparatoru 2. Ferdinand geçer. 100.000 kişilik orduda Nemçeliler dışında Fransız, Alman, Macar, Hırvat, İtalyan ve İspanyol askerler bulunur. Sonrasında Papa'nın işi el vermez, 2. Ferdinand'ın kuvvetlerine ilave olarak yeğeni Aldobrandini komutasındaki 30.000 kişilik bir orduyu daha desteğe gönderir. 47 büyük savaş topu bulunan bu Haçlı ordusunun ilk durağı stratejik Kanije Kalesi'dir. Kanije Kalesi'nin komutanı Tiryaki Hasan Paşa ise Kanuni döneminden beri Osmanlı ordusunda faal görev yapan tecrübeli bir askerdir. Tecrübeli derken Hasan Paşa tam olarak 80 yaşındadır. Yaşıtları torun severken, romatizma, siyatikle, Alzheimer'la uğraşırken Hasan Paşa Osmanlı için çok önemli bir kalenin komutasına atanmıştır.
Kanije üzerine gelen dev orduyu haber alan Tiryaki Hasan Paşa hızla civar köylerden asker ve erzak toplamasını emreder ve kuşatma hazırlıklarına başlar. Kanije savunması için 3000'i Yeniçeri olmak üzere 9000 asker anca toparlanabilir. Ayrıca Kanije Kalesi'nde 100'e yakın hafif top bulunur. Avusturya İmparatoru ve ordusu Kanije şehrini kısa sürede kuşatır. Büyük toplarla şehrin surları uzunca süre dövülür. Zarar gören duvarlar hızla onarılırken Türk tarafı düşmana sadece tüfekle karşılık verir. Tiryaki Hasan Paşa ise 100'e yakın hafif topun kesinlikle kullanılmamasını emreder. Uzunca süren bombardımandan sonra 2. Ferdinand Türklerin topu olmadığını ve kaleyi kolaylıkla düşürebileceğini düşünür. 2. Ferdinand ordusuna kuşatma merdivenleriyle topyekün hücum emri verir. Tiryaki Hasan Paşa hafif toplarını Haçlı ordusu kalenin dibine gelene kadar bekletir, ateşlemez. Büyük bir coşkuyla saldıran Haçlı ordusunun sesi aynı anda 100 topun birden patlamasıyla kesilir. Yaylım ateşi sonucunda binlerce asker paramparça olur. Haçlılar büyük kayıplarla geri çekilir. Bu olayla 2. Ferdinand karşısında sıradan bir komutan olmadığını öğrenmiş olur. Tiryaki Hasan Paşa Haçlı ordusunu haber aldığında acele yardım talebinde bulunmuştur. Sadrazam Yemişçi Hasan Paşa da ordusuyla Kanije'ye doğru yola çıkmıştır. Ancak Sadrazam Yemişçi Hasan Paşa Kanije'ye yardıma gittiği sırada diğer Haçlı ordusunun önemli bir şehir olan İstoni Belgrad'ı ele geçirdiği haberini alır. Kanije yerine buraya gider. Sadrazam Yemişçi Hasan Paşa, Tiryaki Hasan Paşa'ya mektup gönderir ve dayanabildiği kadar dayanmasını emreder. Tiryaki Hasan Paşa ise gelen mektubu moraller bozulmasın diye askerlerine değiştirerek okur. Tiryaki Hasan'ın askerlerine okuduğu versiyonda Osmanlı sadrazamının dağların dayanamayacağı büyüklükte bir orduyla Kanije'ye yardıma geldiğini ve biraz daha dayanılmasını istediğini söyler. Bu haber Türk askerleri arasında sevinçle karşılanır, halaylar çekilir. Ancak gerçekte vaziyet Türkler için giderek daha da kötüleşir. Sadrazam Yemişçi Hasan Paşa'nın ordusu diğer Haçlı ordusuyla yaptığı savaşta yenilir. Bu savaşta Budin Beylerbeyi Mehmet Paşa Hakk'ın rahmetine kavuşturulur. Yemişçi abimiz ise ordusundan sağ kalanlarla Belgrad'a kaçmıştır.
Kanije'ye yardıma gelen Türk ordusunun bozguna uğramasıyla Haçlı ordugahında bayram havası eser. Nemçeliler kaledekilerin moralini bozmak için Budin Beylerbeyi Mehmet Paşa'nın kesik kafasını direğe saplayıp şöyle alay ederler.
Lan Türkler, bakın size yardım geldi. Ama sadece kafası geldi. <laughs>
Mehmet Paşa'nın kesik kafası kaledekilere adeta artık tek başınasınız demekteydi. Tiryaki Hasan Paşa, Mehmet Paşa'yı tanımasına rağmen morali bozulan askerlerine şöyle der.
Mehmet Paşa'yı yakinen tanırım. Bu baş ona ait değil. Ayrıca siz sultanın ordusunun bir avuç küffara yenildiğini nasıl düşünürsünüz? Moralimizi bozmak için yaptıkları bir aldatmaca bu. Yemeyin bu ucuz numaraları.
Hasan Paşa yalanla da olsa askerlerin yüreğine su serper. Destek gelmeyeceğini bilen Tiryaki Hasan Paşa artık tamamen yalnızdır. Askerlerini palavralarla avutsa da kaledeki erzak ve barut hızla tükenmektedir. Düşmanının psikolojisiyle oynamak dışında bir silahı kalmayan Hasan Paşa, kale dışında ölmüş Türk askerlerinin gizlice ceplerine kurmaca mektuplar bıraktırır. Bu mektuplarda kalenin 6 ay kuşatmaya dayanacak kadar erzağı olduğu, sultanın Belgrad'dan devasa bir orduyla yola çıktığı yazmaktadır. Ayrıca Hasan Paşa esir düşen düşman askerlerine erzağın çok olduğunu hissettirmek için bol bol yemek verilmesini emreder. Sonrasında bu esirlerin kaçmalarına da göz yumar. Kurmaca mektuplar ve esirlerin anlattıkları eşleşince tüm Haçlı ordusunu inceden bir Yusuflama hissi sarar. Sultanın ordusu gelmeden bir an evvel kaleyi almak için 2. Ferdinand saldırıları yoğunlaştırır. Diğer tarafta ise yakında yardım geleceğini zanneden Türk askerleri tüm güçleriyle savunma yapmaktadır. Bir süre sonra kara kış bastırır, koşullar hem kuşatan hem kuşatılan için ağırlaşır. Haçlı ordusu yardıma gelen sultanın ordusu paranoyasına karşın kuşatmaya devam eder. Türk tarafında ise durum çok fenadır. Artık ne atacak barut ne de erzak kalmıştır. 70 gündür savaşan Türklerin ne dayanacak takati ne de atacak barutu kalmamıştır.
Sultanın ordusu nerede kaldı paşa?
Lakırdılarına mide gurultuları da eklenince Hasan Paşa son kozunu oynamaya karar verir.
Tiryaki Hasan Paşa soğuk bir kış gecesinin en karanlık saatlerinde askerlerine at binmelerini, mehter takımına da surlara çıkıp hücum marşı çalmalarını emreder. Kutlamalar için kullanılan havai fişeklerin de patlatılmasını isteyen paşa, hücum marşı ve bol özel efektle düşman ordugahına ya herro ya merro diyerek saldırır. Gece derin uykudayken mehteren takımının çıkardığı gürültü ve havai fişeklere uyanan Haçlı ordusunun ödü bokuna karışır.
Sultanın ordusu geldi. Kaledekiler sultanı selamlıyor. Sıçtık, sıçtık, kaçın canınızı kurtarın.
Bağrışmalar arasında büyük kaos oluşur. Haçlı askerleri dört bir yana dağılırken Tiryaki Hasan Paşa ve sayıca az süvarilerine kolay yem olurlar. Avusturya İmparatoru canını güç bela kurtarır. Sabah olduğunda ortaya çıkan manzara Haçlılar için dramatiktir. Haçlı ordusu geride 2. Ferdinand'ın otağı ve altın tahtı dahil olmak üzere 47 kuşatma topu, 4000 tüfek, 60.000 çadır, 15.000 kazma kürek ve 30.000 civarı ölü bırakmıştır. Kanije'de alınan beklenmedik zafer haberi başkent İstanbul'da büyük coşkuyla karşılanır. Mutluluktan uçan Sultan 3. Mehmet, Tiryaki Hasan Paşa'ya Budin Beylerbeyi unvanını verir. Tiryaki Hasan Paşa'nın sultandan aldığı övgüler ve ünvandan sonra ağladığı söylenir.
Böyle güzel habere ağlanır mı paşa?
Diyenlere Tiryaki Hasan Paşa şöyle demiş.
Benim gençliğimde kanije müdafası gibi küçük hizmetlere vezirlik verilmez idi. Bu devlet neydi, ne günlere kaldı.
Tiryaki Hasan Paşa, Kanije'den bir yıl sonra görev yaptığı Budin'de Hakk'ın rahmetine kavuşur.